Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz halk arasında uyuz hastalığı olarak bilinen skabiyaz. Özellikle ilaçlama firmalarında çalışan arkadaşlarımız bazen kendilerine uyuz teşhisi konulmuş vatandaşlarımız tarafından aranmakta, kişiler tarafından aranmakta ve evlerinde ilaçlama hizmeti istenmektedir. Bu konuyla ilgili özellikle biyosidal ürün uygulayıcı arkadaşlarımın uyuzun ne olduğu, nasıl bulaştığı ve biyosidal ürün uygulamaya gerek var mı yok mu ya da gittikleri konutta uyuz hastalığına yakalanmış kişilere ne gibi tavsiyelerde bulunabilirler? Bu konuyla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Uyuz hastalığı mikroskobik bir akar olan Sarcoptes scabiei türünün neden olduğu bir cilt sorunudur. Bu akar insan derisi altına yerleşmekte ve tüneller açmaktadır. Genellikle geceleri artan bir kaşıntı şikayeti vardır. El, koltuk altı, karın, parmak araları gibi yerlerde döküntüler ve cilt yaraları oluşmaktadır. Kaşıntı gündüzleri de görülebilir ama aktif olduğu, en fazla görüldüğü zaman ve rahatsız ettiği zaman geceleridir. İnsanlar yatağa girip ısındıklarında kaşıntı artmaya başlar ve bazen uykudan bile uyandırabilecek şekilde bir kaşıntıyla karşılaşabiliriz. Bu uyuza sebep olan etmen Sarcoptes scabiei akarı 8 ayaklı krem bej renkli bir akardır erginleri. Yumurta, larva, nimf ve ergin dediğimiz bir yaşam döngüsüne sahiptir. 4 farklı evresi bulunmaktadır ve bu yaşam döngüsünü yaklaşık 10 ila 15 gün içerisinde tamamlamaktadır. Erginlerinin ömür uzunluğu deri içerisinde ortalama 1 ile 2 ay arasında değişmektedir. Dişi bireyler bir günde ortalama 3 ila 4 tane yumurta bırakarak ortalama ömürleri boyunca 35 ila 50 yumurta bırakmaktadırlar. Yine insan cildi içerisinde yumurtalar 2 ila 4 gün içerisinde açılmaktadır. Bir kişinin skabiyoz yani uyuz olabilmesi için ortalama 10-15 tane akarın vücutta bulunması normal bir durumdur ama bazı uyuz tiplerinde, örneğin kabuklu uyuz gibi tiplerde bu sayı, akar sayısı insan vücudunda binlere kadar ulaşabilir. Bu canlının yaşam döngüsüne bakacak olursak genel olarak 8 ayaklı krem gibi bej bir akardan bahsetmiştik. Bu slaytta gördüğünüz üzere derinin içerisinde oluşturulmuş bir tünel söz konusu. Bu tünelin hemen içerisinde yumurtalar var. Bu yumurtalardan 2-3 gün içerisinde birinci evre larvalar çıkıyor. Larvalar 3-4 gün içerisinde nimfe dönüşüyor. Bu nimflerin de tipleri var ama ben detayına girmeyeceğim. 4 ile 7 gün içerisinde erginleşiyorlar.
Daha sonra erginler çiftleştikten sonra dişi gelip bu kanallar içerisine yumurtalarını bırakıyor. Bu aşağıdaki gördüğünüz resimde bir insan cildi içerisine bırakılmış bir yumurtanın kesit alınmış ve mikroskoptaki görüntüsünü görebiliyorsunuz. Az önce de bahsettiğim gibi uyuz hastalığı Sarcoptes scabiei dediğimiz bir akarın sebep olduğu kaşıntı ile kendini gösteren bir cilt sorunudur. 1687'de nedeni bilinen ilk insan hastalığı olarak teşhisi konulmuştur. Oldukça geniş kitlelerde görülen bu hastalık günümüzde dünya üzerinde yaklaşık 200 ila 300 milyon arasındaki insanın yakalandığı bir hastalık olarak bilinmektedir. Hastalığa sebep olan akar insan cildinin içerisine girdiğinde tüneller oluşturmaktadır. Dişi birey tünel açmaktadır. Bu tüneller genellikle 0,2-0,5 mm eninde, 10 ile 15 mm boyundaki tünellerdir. Bir dişi günlük yaklaşık 0,5 ila 2 mm uzunluğunda tüneller açarak ilerlemesine devam eder. Ve dişinin tüneller içerisine bıraktığı dışkının içinde bulunan alerjenler kaşıntıya sebep olmaktadır. Kaşıntı nerelerde görülür? Kaşıntı insanların el parmak araları, el bileğinin iç yüzü, bilekler, koltuk altları, dirsekler ve kasıklar gibi birçok yerde görülebilir. Genel olarak vücutta da görülebilir ama en çok görüldüğü noktalar buralardır. Uyuz belirtileri ne zaman ortaya çıkar? Normalde bir kişi daha önceden uyuz hastalığı geçirdiyse uyuz hastalığının tekrar belirtileri çok kısa bir süre 1 ila 4 gün içerisinde ortaya çıkabilir. Ancak bir kişiye uyuz etmeni ilk defa bulaşıyorsa uyuz etmenin vücuda yerleşmesinden sonra bu genellikle birkaç hafta içerisinde ortaya çıkar. Genellikle 2 ile 6 hafta arasında ortaya çıkabilir. Bazen uyuz etmeni bulaşmış ama daha belirtiler göstermemiş insanlar dahi ilk birkaç gün içerisinde uyuzu başka kişilere bulaştırabilirler. İnsanlara uyuz nasıl bulaşır? Genellikle doğrudan temas yoluyla, uzun süreli temas yoluyla bulaşan bir hastalıktır. Bu temas süresi 15-20 dakikadan aşağı olmaması gerekiyor. Birçok kaynakta işte elini sıkmayla, yani bir iki kişinin el tokalaşmasıyla geçer mi? Bazı kaynaklarda geçmez diyor. Bazı kaynaklarda geçer diyor ama normal koşullarda çok kısa bir sürede akarın oraya hemen sıçraması söz konusu olmayacağını düşündüğüm için kısa süreli en az bir 15-20 dakikalık temasın olması gerekiyor. İşte bu da nasıl olabilir? İki kişinin aynı yatakta yatmaları, el ele tutuşmaları veya cinsel yolla bulaşabilir.
Ortak yatak, nevresim, çarşaf kullanımı, ortak giysi ve havlu kullanımı gibi sebeplerle uyuzun bulaşması söz konusu olabilir. Ama öncelikle cilt teması, nevresimden, çarşaftan ve diğer ortak giysi kullanımından ziyade öncelikle cilt temasıyla bulaş daha fazladır. İkinci sekonder bulaş yolu ise ortak eşya kullanımıdır. Uyuz nerelerde görülür? Uyuz daha çok hastanelerde, huzur evlerinde, askeri kışlalarda, yurtlarda, bakım evlerinde gibi kalabalık ortamlarda görülür. Ne kadar çok insanlar birbiri arada iç içe yaşıyorlarsa, aynı yatağı kullanıyorlarsa, aynı ortamlarda barınıyorlarsa uyuzun diğer kişileri enfekte etme olasılığı da o kadar fazla olacaktır. Peki bu uyuz nasıl tedavi edilir? Nasıl korunulur uyuzdan? Öncelikle şikayeti olan kişilerin en kısa sürede aile hekimlerine veya uzman doktora gitmeleri gerekir ve en kısa sürede tedaviye başlamaları gerekir. Hasta ile aynı ortamı paylaşan kişilerin de tedaviye birlikte alınmaları gerekir. Aile bireyleri uyuz belirtisi olsun olmasın birlikte tedavi edilmelidirler. Tedavide hekimlerin verdiği ilaçlar önerilen şekilde, önerilen dozda ve önerilen sürede kullanılmalıdır. Tedavi sonunda ölen böceklerin atıkları alerjiye sebep olabilir. Bu sebeple kaşıntı 4 haftaya kadar rahat sürebiliyor. Bu hastalıkla karıştırılmamalıdır. Mutlaka böyle bir rahatsızlık olduğunda, cildinizde, parmak aralarında kaşıntı olduğunda mutlaka aile hekimine veya bir uzman doktora gidilmesi gerekiyor. Tıbbi literatür taramalarımda değişik etken maddeye sahip ürünlerin insan cildine kremler, pomatlar ve benzeri şekilde solüsyonlar şeklinde uygulandığını tespit ettim. Bunların arasında kükürt, benzil, benzoat, permetrin, malatyon gibi değişik dünyadaki farklı yerlerde yapılmış çalışmalarda farklı etken maddelerin insan cildi üzerine uygulandığını ve tedavide kullanıldığını gördüm. Hekim tavsiyesi ve süresinde. Değerli arkadaşlar, insan üzerindeki tedavi doktorlar tarafından yapılması gerekirken biz biyosidal ürün uygulayıcılarının da bazen ilaçlama firmalarının da arandığı ve evinde uyuz hastalığı görünen kişilerin evlerini ilaçlattığını görüyorsunuz. Biz tedavi açısından, insan tedavisi açısından bir şey yapamayız ama insanların bulunduğu ortamla ilgili bazı önerilerde bulunabiliriz. Örneğin uyuz hastası ve aynı konutta ortamda yaşadığı kişilerin kıyafetleri, nevresim ve çarşaf gibi yatak takımları, havlular en az 60 santigrat derecede 15-20 dakikadan aşağı yıkanmamalı. Mümkünse yüksek sıcaklıktaki ütüde ütülenmelidir. Ütü kıyafetler içerisinde saklanmış akarların ölümüne sebep olacaktır. Yine yatak takımlarının, nevresimlerin, çarşafların, yastık kılıflarının düzenli olarak havalandırılmaları, güneş ışınlarına maruz bırakılmalı katkı sağlayacaktır. Çünkü akarlar insan vücudundan uzaklaştıklarında uzun süre hayatta kalamıyorlar. Yıkanamayan herhangi bir örneğin perde benzeri bir şey varsa veya nevresim varsa bunların ağzı kapalı poşetler içerisine konularak en az 3-4 gün bir şekilde uzak tutulması, kapalı şekilde tutulması uyuza sebep olan akarların ölmelerine sebep olacaktır. Mümkünse ortamda yüksek vakumlu elektrikli süpürge cihazlarıyla zeminler, koltuk döşemeleri, yaşanılan ortam düzgün bir şekilde süpürülmeli ve yüzeyler silinerek temizlenmelidir. Arkadaşlar, sunumdan da anladığınız üzere akarın vücutta deri içerisinde yaşama zorunluluğu söz konusudur. Akar vücuttan uzaklaştıktan sonra ancak nem ve sıcaklık uygunsa 24 saat ile 36 saate kadar hayatta kalabilir. Bilimsel literatür taramalarımda 21 derece sıcaklık ve %40 ile 80 nem arasında ortalama 24 ile 36 saat hayatta kalabildiği belirtilmiş. Ortamın nemi yükselir, sıcaklığı düşerse bu hayatta kalma süresi artabiliyor. Köpeklerden izole edilmiş bir skabiyoz çalışmasında bunun bir haftaya kadar daha düşük sıcaklık ve daha yüksek nem oranındaki ortamlarda hayatta kaldığı belirtilmiş. Bizler biyosidal ürün uygulamaları açısından değerlendirecek olursak kişilerin repellent ürünler kullanılarak bu akara karşı korunmaları desteklenebilir. Ancak geniş çaplı bir ilaçlama yapılmasına gerek bulunmamaktadır. Sadece lokal uygulama, lokal rezidüel uygulama yapılabilir. Kişinin kaldığı ortamda, yattığı yatağın etrafında lokal bir uygulama yapılabilir. Bunun dışında bir ilaçlama yapılmasına gerek yoktur. Bu sunumu hazırlarken değişik kaynaklardan faydalanmıştım. Burada gördüğünüz. Ve beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.